Yani bütün bunları bakıyorsun ya bu vatan onların ecdadımızın fethettiği vatanlar bize vatan yapmışlar. Mustafa Kemal de bunu kurtarmış. Bunu kurtarana nasıl düşman olacaksın? Yani o sonra bunu sevmemenin ne anlamı var? Şimdi yapılan ortada. Burada bu insan uyumamış, yememiş, içmemiş. Öyle mi şimdi? Bu bir fedakarlık ister. Kaç yaşında vefat etti. Çok bir yaşamış biri değil. Cepheden cepheye bir hizmet etmiş. O günkü şartlar, o günkü zorluklar içerisinde bunu yapmış. Tabii ki mesela hilafeti bile kaldırırken birçok üsluplu, üsturuplu mesela. Yani bizde hiç kanuna uymayan bir şey olmaz.
Peki şeyi merak ediyorum. Cumhuriyet rejimiyle aranız nasıl? Yani bu rejimden bir şikayetiniz var mı? Bu rejim olmasaydı daha mı iyi olurdu diyorsunuz yoksa?
Şimdi mesele şu. Yani laiklik denen laiklik Avrupa'daki anlamıyla uygulansa herkes rahat edecek.
Veya mesela sofiler var. Bu ümmetin Hristiyanları. Adamlar ne yapıyorlar mesela? Adamlar zikirde zikir. Mesela tamam zikir çek yani. Biz de zikir çekmeyi seviyoruz. Zikir çekmemiz lazım. Ama bir de yaptıkları zikirler sünnette olmayan zikirler. Bir de din sadece zikirden ibaret mi? Nerede bunun cihadı? Nerede bunun hicreti? Nerede bunun emri bil marufu? Nerede bunlar yani? Ya sadece bunlara sıkıştırırsak o zaman sofiler gibi oluruz. Sofiler ne yaptılar? Tabii geçmiş sofiler öyleydi. Şu andaki sofiler biraz daha farklı. İbadette aşırıya gittiler, gittiler, gittiler. Hatta öyle bir şeye geldiler ki kendilerini ilah görmeye başladılar. Öyle bir duruma geldiler. Şimdiki duruma bakıyoruz. Öyle bir duruma gelmiş ki tarikat ilmi şeriat ilminden önce anlatılıyor. Tarikat ilmi şeriat ilminden daha faziletli gösteriliyor. Onların yanında da tarikat ilmi başkadır, şeriat ilmi başkadır. Sorsan dersin ki hangisi daha faziletli? Der ki tabii ki tarikat ilmi. Tarikat ilmini takva sahipleri yapar. Şeriat ilmini de işte böyle sıradan avamdan kişiler yapar derler size. İşte bunun sebebi nedir kardeşler? Bunun sebebi aşırılık. Dine yeni bidatler katmaları, dine yeni şeyler katmaları sonucunda durum buraya kadar maalesef gelmiş. Halbuki din bunlardan ibaret mi? Varsayalım ki sizin yaptığınız dinde var. Bundan ibaret mi? Hayır. Ya Allah'ın şeriatı ilga olmuş, iptal olmuş. Yani İslam'ın temeli, İslam'ı kökten kaldırmışlar. Senin umrunda değil. Sen hala sineklerle uğraşıyorsun. Ya bataklık var orada, bataklık.
Onun işte başında başörtüsü yok. Şunun işte sakalı yok. Ya Allah'a şirk koşuluyor ya. İlahlık taslanıyor. Senin dediğin onun başında başörtü yok. Onun işte şuyu yok, onun buyu yok. Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Ben diyorum ki arkadaş, Allah Azze ve Celle'nin emirleri yok sayılıyor. Allah'ın diniyle alay ediliyor. Her gün Cumhuriyet Bayramı kutlanılıyor. 23 Nisan kutlanılıyor. Şu kutlanılıyor, bu kutlanıyor. Sen de kutluyorsun. Senin çocukların da kutluyor. Cumhuriyet Bayramı'nı sen ne diye kutluyorsun? İşte şeriatın yıkılışı, Cumhuriyet'in kuruluşu. Sen de bayrak asıyorsun, o da bayrak asıyor. Neye yapıyorsun bunu? İşte bunu kutlamak için yapıyorsun. Onun için dinin bir tarafına yapışıp öbür tarafını bırakmak, işte bu da nedir? İstikamet yolundan ayrılmaktır. İstikamet yolundan ayrılmaktır. Mesela şeriatı Allah Azze ve Celle emretse şu anda olur. Ama Allah Azze ve Celle pisi temizden ayırt edebilmek için hikmeti gereği bazen istemiyor. Niye? Ta ki Allah Azze ve Celle'ye olan saf, temiz, bağlı olan kullar ortaya çıksın diye. Rahatlıkta altınlar çıkmaz. Ancak ateşin olduğu yerde altın çıkar. Bunu unutmayın. Bu sebepten dolayı bu Allah'ın hikmetidir. Ama bize düşen nedir? Bize düşen ilk önce kendimiz Müslüman olacağız. Ondan sonra insanları da İslam'a çağıracağız. İslam'a çağırırken de Allah'ın şeriatına çağıracağız. Allah'ın şeriatını kurmak için var gücümüzle çaba göstereceğiz. Ama senin umurunda değil ki. Sen diyorsun ki ha laiklik olmuş, ha cumhuriyet olmuş.
Yani bizde hiç kanuna uymayan bir şey olmaz.
Peki şeyi merak ediyorum. Cumhuriyet rejimiyle aranız nasıl? Yani bu rejimden bir şikayetiniz var mı? Bu rejim olmasaydı daha mı iyi olurdu diyorsunuz yoksa?
Şimdi mesele şu. Yani laiklik denen laiklik Avrupa'daki anlamıyla uygulansa herkes rahat edecek.
Ha demokrasi olmuş, ha şu olmuş, ha bu olmuş diyorsun. Senin umurunda değil ki.
Parti ve oy, evet, çok soruluyor da ben bir daha cevap vermek istemezsiniz diye.
Tabii ki Müslümanlar yani İslam'a en yakın gördüklerini destekleyecekler. Oy vermek şahitlikte bulunmaktır.
Halbuki umrunda olması lazım. Bir toprağa Allah'ın şeriatı geldiği zaman bütün her yer düzelir. Düzelmek zorunda. Nasıl biraz önce bir örnek verdim. Vücutta bir et parçası vardır. O düzelirse bütün vücut düzelir. Dikkat edin, o kalptir. Yönetim şekli değişirse bütün vücut, bütün topraklar otomatikmen Allah'a kulluk etmek için çaba gösterecek. Mecburen. Sen ne yapıyorsun? Sineklerle uğraşıyorsun. Bataklığı bırakıyorsun.